Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün Adana şalgamı yapıyoruz. Malzemelerim: bir kilo havuç, siyah havuç dedik, dediğimiz, bir yarım çay bardağı tuz, bir çay bardağı setik ince bulgur, bir yemek kaşığı da şeker alacağım. Setiğimizi bu torbanın içine koyup ağzına dikeceğim. Şimdi havuçlarımı dilimler haline getireyim. Yıkadık, soyduk. Bu şekil havuçlarımızı büyükleri iki, küçükleri bu şekil ikiye böleceğim. Büyükleri dörde. Burada tam bir kilo havuç var. Şimdi bunları bidona alacağım. Hepsini. Tuzumuzu katayım. Bir yemek kaşığı da şekerimizi kattık. Bir yemek kaşığına yakın da limon tuzu katacağım. Bu kadar da limon tuzu katıyorum. Şimdi koyup ağzını dikeceğim. Torbanın ağzını ister bağlayın, ister dikin, fark etmez. Bu şekilde. Şimdi üzerine su da dolduracağım. Üzerine içme suyu katayım. Ben bidonu tam doldurayım. Bu böyle bu şekil en az yirmi gün mayalanacak. Genelde kozanda yapılan bir şalgam tarifi bu. Böyle yaptığınız zaman alt üst karışıyor.
Bizim şalgamımız bu şekil. Yapar içerseniz. İçine ben acı biber de atacaktım. Bir dakika, onu unuttum. Onu böyle hafif bir deliyorum. Çocuklar sevmiyor diye aslında koymayacaktım da azıcık da acı olursa daha güzel oluyor. Bir tane de acısız yapacağım ben bu şekil. Bir bidona bir kilo havuç iyi geliyor. Hanımlar yapar, içerseniz afiyet olsun. yirmi gün sonra bu tamam olacak. Kanalımı izler, abone olursanız memnun olurum. Beğen işaretine dokunmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.